Merhaba Ponçik Savaş Lordları. Bu videoda oyunun mevcut en hızlı bineği havalı zebra atını nasıl elde edeceğinizi anlatacağım. Oyunda bronz paranızla ahırdan birbirine çok benzeyen gri, yeşil atlar satın alabiliyorsunuz. Ancak bir tane at var ki kendisi mavi derece, yani ender derece oluyor. Diğer atlardan açık ara daha hızlı. Hatta şöyle diyeyim, savaşta benim bu atım öldüğünde, yani şunlara geçmek durumunda kaldığımda net böyle çamura batmış gibi hissediyorum. Hani böyle bariz bir farkı gözüküyor. Arkadaşlarla yan yana yarış yaptık. Yani ilk andan itibaren açık ara mesafeyi koymaya başlıyor zebra atı. Bu kadar etkili bir at. Peki bu atı nasıl alıyoruz? Oyun içi bronz paramızda mı, gümüş paramızda mı, nereden alıyoruz, pay to win'le mi, nasıl alıyoruz derseniz hemen bunu güzelce açıklamaya geçelim. Açıklama kısmından size vereceğim linkten buradaki adrese giriş yapıyorsunuz. MyGames'in resmi adresi. Buradan sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Daha önce zaten MyGames'in sitesine giriş yaptıysanız otomatik girecektir burada olduğu gibi. Steam üzerinden farklı platformlardan da giriş yapabiliyorsunuz. Yapacağınız şey ise 10 arkadaşınızı bu bağlantıyla oyuna davet etmek olacak. Çeşitli küçük ödüller de alıyorsunuz. 3 arkadaş da 5 arkadaş da, ama bizim asıl amacımız havalı zebra atı. Yani açık ara oyunun en hızlı atı ve yani hepinizin almasını temenni ediyorum. 10 arkadaşınızı buradaki bağlantıyı kopyalayarak davet ediyorsunuz. Ücretsiz oyna diye bir seçenek çıkacak. Biz daha önce giriş yaptığımız için artık oyunu indir diyor. Hadi sen ücretsiz oynuyorsun zaten diyor. Şimdi de oyunu indir diyor. Arkadaşlarınız buradan hesap oluşturduğunda daha oyunu indirmeden zaten sizde yeşil tik oluşacak. 10 tane yeşil tik oluştuğunda ise havalı zebra atınızı elde etmiş olacaksınız. İşlem yalnızca bu kadar. Buradaki bağlantı üzerinden ama hesap açmalarını unutmayın. Hani bir yerde falan referans sormuyor. Önemli olan sizin, daha doğrusu size özel buradaki bağlantıdan tıklayıp hesap açmış olması arkadaşınızın. Yani 10 kişiye buradan hesap açtırmanız, hani bir oyuna başlatmanız gerekiyor havalı zebra atı için. Bu videoda diyeceklerim bunlardı. Kısa, özet, güzel bir rehberle başlamak istedim. Bir de bu rehberden başlamak istememin nedeni birçok rehberle birlikte olacağız. Ancak hani sonradan geç olmasın diye. Şimdi başladınız, arkadaşlarınız başladı. 10 arkadaşı ben nereden bulacağım demeyin yani, işte baştan ben bu rehberi size sunuyorum. Aşağıda da ufak ufak resimleri gözüküyor. İsterseniz Oyunindeks adresimizde de bunun kısa yazılı metni de bulunuyor. Benim diyeceklerim bu kadardı. İleriki videolarımızda birlikte olacağız. Daha Conqueror's Blade, çeşitli oyunlar, birçok içerikle birlikte olacağız. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.